Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız. Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Başarının sırrı.
Hayır, Juggernaut. Yine mi?
<laughs> Kaybetmeyi seviyor olmalısın. Seni arka arkaya 3 kere yendim Christopher. Heh. Yarın bir kez daha yenilmek ister misin acaba?
Bilmiyorum.
Küçük bir kuş geleceğini söyledi. <laughs>
Kaybetmekten nefret ediyorum. Özellikle de sana.
Pekala, bakalım buzdolabında neler var. Puding. Puding harika olmuş.
Ne yaptığını sanıyorsun hayatım? Ben o pudingi Den için saklıyordum.
Aa, lütfen hayatım. Daniel demişken nerede o? Nereye gitti?
Arkadaşlarıyla yakında eve gelir.
Aa, onu özledim. Neler oluyor burada? Deprem. Çabuk dışarı çıkalım.
Anne, baba, ben geldim. Ah, harika. Akşama başlamak için sıcak bir banyo gibisi yok.
Bu faaliyet pek hoşuma gitmedi Daniel.
Ah, rahatla. Wyvern ve sonsuzluk çekirdeğini bulmak için çok zamanımız var. Ayrıca öncelikle herkesin Bakugan'ı senin gibi evrim geçirmeli. Bundan sonraki her maç zorlu olacak. O yüzden Masquerade'in yapabileceği her şey için hazırlıklı olmak zorundayız, anladın mı?
Haklısın. Biraz rahatlamak gerçekten iyi bir fikir.
Umarım diğerleri de benim gibi biraz dinleniyordur.
Bence de öyle.
Vay canına, bu bir ev mi? 5 yıldızlı otel mi? Ailem burada kalmana izin verdiği için çok sevindim. Uzun yolculuktan sonra güzellik uykuma ihtiyacım var.
Evet. Burada çok rahat edeceğinden eminim Julie. Ve sakın unutma, sonraki maçlarımız için iyice dinlenmemiz gerekiyor.
Bizim evimiz sizin evinizdir bayan.
Vay canına. Burası benim odam mı?
Ah Julie, bazen çok komiksin. Bu senin banyon Julie.
Ah doğru, banyo. <laughs> Bu harika. <laughs>
Joe gerçekten bir ajansa bunu öğrenmem gerekiyor.
Geliyorum. İki kahve hemen geliyor.
Bunlara da bakacağım.
Evet, pekala. Bruno'nun dönmesine çok sevindim. Küçük kızımız küçük kafemizde çalışıyor.
Evet canım, o olmasaydı burası bomboş olurdu.
Ha, bu arada Alice nerede peki?
Bir şeyler almaya gitti hayatım. Birazdan döner.
Tamam, bu kadar yeter.
Sen her zaman benim bir numaram olacaksın bir tanem.
Beni utandırıyorsun baba.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Dışarıda olmak için ne güzel bir gün. Ah tanrım. Na, demek yeni yetişen bir oyuncu.
Ha? Kaybetmekten nefret ediyorum.
Hayır hayır, yapma. Aa!
Aa, aa,
Hayır, canın yandı mı?
Hey, bunu neden yaptın? Çıkar beni buradan.
Seni zorla her gün oynatıyor mu?
Evet. Travis yeneceğini bildiği için ve kötü olduğu için bunu hep yapıyor. Hep kaybediyorum.
Hayır, sadece kötü bir durumdaydın. Bak, Bakugan'da yenmeyi öğrenmen gerekiyor.
Senin için söylemesi kolay çünkü sen muhtemelen iyi oynuyorsundur.
Ha?
Kaybetmekten bıktım ve daha fazla devam etmeyeceğim. Çünkü bir daha asla Bakugan oynamayacağım.
Aa, Christopher. Gel sana kazanmayı öğreteyim.
Ha?
Ben ciddiyim ve kaybedecek hiçbir şeyin yok.
Sence bunu öğrenebilir miyim?
Kahvem nerede kaldı?
Aslan neden hala gelmedi?
Hemen geliyor.
Paranın üstünü yanlış verdim.
Çikolatalı muffinler bitmiş. Üzgünüm, unuttum.
İnsanlar tuhaftırlar.
Bu kadar yeter. Hemen buraya gelmezsen Alice.
Bakalım. Fena değil Christopher.
Acaba Bakugan oynamayı biliyor mu?
Gerçekten güzel kartların varmış Christopher.
Ne?
Çok saldırı kartın yok ama bu yetenek kartıyla her maçı kazanabilirsin. Örneğin Aquos Robotalia'nın güç seviyesi yüksek değil ama onu tuzak emir kartıyla birleştirirsen rakibini çok şaşırtırsın. Ve Aquos özelliği olan bir oyuncu olduğun için bunu asla unutma. Her zaman Aquos yeteneklerini oynarsan çok şey fark edecektir.
Evet. Aa, Bakugan oynamanın bu kadar farklı yönleri olduğunu bilmiyordum doğrusu.
Var tabii. Ve her şey seçimine bağlı. Doğru güç kombinasyonlarını kullanırsan ne kadar iyi oynadığına sen bile şaşırırsın.
Tamam. Şimdi anladım.
Tamam Christopher, sanırım Travis'e meydan okumanın zamanı geldi.
Ha? Ama ben hangi yetenek kartını ne zaman kullanmam gerektiğini bilmiyorum Alice.
Aa, üzgünüm ama bu kararları ben veremem. Senin vermen gerekir.
Benim mi? Yapamıyorum. Her denediğimde yanlış kartı oynayıp yeniliyorum. Doğru kartı seçmeme yardım etmelisin.
Olmaz. İyi bir oyuncu olmak istiyorsan kendine güvenmek zorundasın.
Bunun mümkün olduğunu hiç sanmıyorum.
En önemli silahın kendine güven. Bu güçten daha önemli. İkimiz de Bakugan'ı sevdiğini biliyoruz. Şimdi oyunu çözmen gerekiyor.
Bunu yapabileceğimden emin değilim. Ama deneyeceğim.
Kendine inanmalısın ve farkında olmadan Bakugan yine en sevdiğin şey haline gelecek.
Ha.
Ah evet, işte orası. Biraz daha sert. Evet, bu hoşuma gidiyor. Çok güzel. Evet, harika.
İşe bak, kendimi bu duruma nasıl soktum? Ah, unuttum.
Aa.
Ha? Ah!
İmdat, imdat, batıyorum. Beni buradan çıkar, çabuk.
Demek biraz daha ders almak istiyorsun Christopher.
<laughs>
Kız arkadaşın kim?
Merhaba, benim adım Alice. Ben Christopher'ın koçuyum.
Gerçekten mi? Ah, kimin umrundaki? Yine de onu fena halde yeneceğim. Öyle değil mi ufaklık?
Ah, unutma, kendine güven.
Sıkıldım artık, hadi başlayalım.
Yapabilirsin. Kendine inan yeter.
Saha açıl!
Saha açıl.
Geçit kartı hazır!
Geçit kartı hazır.
Hazır mısın ufaklık?
Alice, hangi Bakugan'ı kullanacağım? Aklım karıştı. Acele et Alice, hadi.
Ah, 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 ah. Neler oluyor? Ah, ah, ah.
Bakugan savaşçıları devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor.
Zaman mı durdu? Ve ben neredeyim? Aa, başka bir boyuttaymışım gibi.
Hey, koçuna ne oldu?
O ortadan kayboldu.
Christopher?
Yenileceğini bildiği için gitmiştir bence.
Ama o öyle bir şey yapmaz.
Bu çok tuhaf.
<laughs> Al bakalım. Merak etme, fazla uzun sürmez. Bakugan savaş! Kalk Darkus Varius.
Olamaz, mahvoldum. Şimdi ne yapacağım? Hemen bir şey yapmazsam yine kaybedeceğim.
İçgüdülerine güven.
Ha?
Bunu yapabilirsin Christopher.
Ama Alice, neredesin? Sana ihtiyacım var.
Beni dinle. Birbirimizi göremiyoruz ama yanında durduğumu farz etmelisin.
Ama yanımda olmana ihtiyacım var.
Beni dinle Christopher, tamam mı? O hangi Bakugan'ı oynadı?
Travis Darkus Varius oynadı ve Bakugan'ıma göre güç seviyesi 350G.
Pekala.
Hey ufaklık, ne oluyor, sıra sende.
Tamam, işini bitirmek için onu oynadı. Şimdi on olduğunun farkına varmadan onu yenmek zorundasın.
Peki ne oynayacağım?
Hiç merak etme. Travis'in planını bozmak için oynayabileceğimiz çok kart var.
Ama emin misin?
Önce bir geçit kartı seç ve oyna. Sonra Limulus'la oyna. Onu bu şekilde yenebilirsin Christopher.
Tamam. Geçit kartı hazır. Savaş Bakugan. Kalk Limulus.
Limulus maça 3-1-0 G ile girdi.
<laughs> Al bakalım. Kalk Mentres.
Mantris maça 3-4-0 G ile girdi.
Tamam, şimdi beni dinle. Dalış Serabı yetenek kartını kullan.
Tamam. Kullanacağım. Yetenek etkin. Dalış serabı.
Ah, ne yapıyorsun öyle ufaklık? Yoksa kaçıyor musun?
Yardım et.
Onu dinleme Christopher, maç yapmaya hazırsın.
Ha? Emin misin?
Unutma, kendine güvenerek oyna. Gözlerini açarsan stratejiyi göreceksin. Travis'in Bakuganları başka bir sahada, yani sana saldıramazlar. Böylece iyi bir strateji oluşturmak ve ona tuzak kurmak için yeterince zamanın var demektir.
Evet, bu çok mantıklı. Maç alanını görüyorum.
Şimdi yapman gereken Travis'in Bakuganlarından hangisinin daha güçsüz olduğunu bulmak.
Evet, Mantris'in daha güçsüz olduğundan eminim.
O zaman ona saldır. Üçüncü kartını at ve saldır ona.
Anlaştık. Geçit kartı hazır.
Şimdi ne yapman gerektiğini biliyorsun. İşini bitir Christopher.
Tamam. Savaş Bakugan. Kalk Juggernaut. Hazır ol, geliyorum.
Juggernaut maça girdi.
Şimdiye kadar nasıldım?
Harikasın Christopher.
Bu çocuk antrenman yapmış. Ama benim kadar iyi değil. Bakugan savaş! Kalk Fear Reaper!
Fear Reaper maça girdi.
Vay canına. Gücü 320G.
Sıkı dur. Yeteneğini oynamasını bekle.
Yetenek etkin. Sıfır vuruşu. Sıfır vuruşu yeteneği gücünü 80G arttırdı. Şimdi ne yapacaksın bakalım ufaklık?
Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Geçit kartı açıl.
Geçit kartı açıl. Seviye aşağı.
Seviye aşağı.
Bu bir şaka mı?
Seviye aşağı yeteneği Fear Reaper'ın gücünü 100G azalttı.
Bu imkansız. Sen sıfır vuruşuma nasıl karşı geldin ufaklık?
Başardım, kazandım.
Aferin Christopher.
Şimdi ne yapmalıyım?
Beni çok dikkatli dinlemelisin. Hata yaparsan bütün maçı kaybedebilirsin.
Aa, olamaz. Bu baskıya dayanabilir miyim bilmiyorum.
Robotalyanını Mantris'e at.
Ha? Ama Robot Alyan'ın güç seviyesi daha düşük.
Sen onu merak etme. Onun kartı bir tuzak. Oyunda iki Bakugan'ının olduğunu unutma. Ama Travis'in sadece bir tane var. Ve elindeki kartlara bakarsan hala ikili maç kartın olduğunu göreceksin.
Aa, evet. İkili maç yeteneğimle istediğim zaman ikinci bir Bakugan'ı da oynayabilirim değil mi? Harika.
Evet. Ve Travis tek bir Bakugan'la oynamak zorunda. Yani ikiye karşı bir oynayacaksın. Ve avantajlı durumdasın. Ama Mantris'e dikkat et, ha? Neler oluyor? Zaman ilerlemeye başladı. Bir sorun var. Bu daha önce olmamıştı. Oyun bitmeden zaman nasıl başlayabilir?
Alice ne oluyor söylesene.
Beni dinle. Bunu yapabilirsin, kazanabilirsin. Kendine güven. Tek hatırlaman gereken bu.
Alice ne oluyor? Gitme. Alice. Aa, hayır. Aa, şimdi ne yapacağım? Çok kötü. Ama Robot Alyan'ımı oynamamı söyledi. Tamam. Savaş Bakugan. Kalk Robot Alyan.
Ne yapıyor öyle?
Maç devam ediyor.
Güven. Geçit kartı açıl. İkili maç. Aha. Aha. Bunu yapabilirim.
Ha, demek iki Bakugan kullanıyorsun. Ama işini bitireceğim ufaklık. Bunu al bakalım.
Hayır, Limulus.
<laughs> Şimdi işin bitti ufaklık. Çünkü Slick Blazer yeteneğimle her kartla alana saldırabilirim.
Sanırım düşündüğüm kadar iyi değilim.
Varius kazandı. Güç seviyesi 720G.
<laughs> Sadece bir Bakugan'ın kaldı ve bence bu maç çoktan bitti ufaklık. Ama yine de temiz bir son olsun istiyorum. Yetenek etkin. Dilimleyici.
Juggernaut güç düşüşü 50G.
Pekala ufaklık, yenilmeye hazır mısın bakalım? <laughs>
Ne yapacağım? Keşke Alice burada olsaydı.
Ben buradayım Christopher ve söylediklerimi unutma. Kendine inanmalısın. Her zaman yetenek ya da güç önemli değildir. Maçı kazandıran kendine güvendir.
O haklı. Bunu yapabilirim. Ve yapacağım. İşimiz var Juggernaut.
Seninleyim.
Ha?
Kendine güvenin bana güç veriyor.
Ha? Vay canına. Seni konuşabildiğini bilmiyordum.
Bakuganların insan sahiplerinin hislerinden enerji aldığını da bilmiyor muydun?
Vay canına, inanılmaz. Ha? Ben hazırım. Geçit kartı açıl. Yetenek etkin. Derin hortum.
Yetenek Juggernaut'a 100G güç verdi. Başka veri bulunamıyor.
Neler oluyor?
Bitir işini Juggernaut.
İşim bitti Matrix.
Olamaz. Ah, imkansız.
Evet. <laughs> Robot Alyan.
Ah, olamaz. Emir kartı sayesinde Bakugan'ını geri getirebildi.
Kendine güvendiğin için kazandın. Seninle gurur duyuyorum. İyi oynadın dostum.
Senin sayende bunu kazanabilirim. Savaş Bakugan.
Hah, Christopher?
Ha? Ah, olamaz.
Hey!
Christopher!
Ah.
Alice, bana neden yardım ettin?
Ha, bu çok kolay. Seni gördüğümde özel olduğunu anlamıştım.
Ha?
Yenilmeyi sevmediğin için Bakugan'ı da sevmediğini söylemene rağmen bunu kalpten söylemediğini anladım. Sen Bakugan'ı seviyorsun.
Haklısın.
Christopher!
Ha?
Efendim? Ne?
Bir maç daha yapmalıyız ufaklık.
Hı?
Beni çok kötü yendin.
Evet tabii. Ama bu senin için hiç kolay olmayacak.
Anlaştık.
Aferin sana Christopher.
Hey Alice, bana kendime güvenmem gerektiğini öğrettiğin için teşekkür ederim.
Benim için zevkti.
Benim için de.
Ha?
Ha?
<laughs> Sen iyi bir öğrencisin dostum.
Hey, kiminle konuşuyorsun sen? Bakugan'ınla mı yoksa?
Evet, onunla konuşuyorum. Ve Bakugan'la ilgili en önemli şeyi öğrendim.
Aa, unutmuşum. Hayatımın en önemli şeyini hatırladım.
Daniel, nedir? Söyle.
Gidelim Drago. Evet, puding. Annem ve babam benim için saklamış. <laughs>
İnsanlar.
Hayır. Bu korkunç. Çok uzun süre önce anlamam gereken bir şeyi anladım.
Nedir Runo?
Hep beraber hastanede Joe isimli çocuğu ziyaret edip Masquerade için savaşçıları izlemediğini öğrenmiştik ya, hatırlıyor musun? Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun? Bunun anlamı savaşçılardan biri bir ajan ve Masquerade'e her şeyi anlatıyor.
Ajan mı?
Evet. Ama kim?
Pekala, Joe ajan değilse Masquerade'de savaşçıların nereye gittiğini anlatan kim öyleyse? Birinci sorunumuz bu. İkinci sorunumuz, Suji ve Akira küçük kardeşleriyle gelip bize maç yapmak için meydan okudular. Önce çocuk oyuncağı alacağını düşündüm ama büyük sürprizler bazen küçük paketlerde verilebiliyor. Bunun nasıl bir sürpriz olduğuna inanamayacaksınız. Bir sonraki bölümü sakın kaçırmayın arkadaşlar.
Yükselen Ejder.
Bakugan, savaş! Görüşürüz.